Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir kahvaltılık tarif vereceğim. İsterseniz çay saatine, dilerseniz kahvaltıya yapabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 su bardağı sütü karıştırma kabına alıyorum. 2 tane yumurtayı da ekledim. Öncelikle şöyle bir karıştırıyorum. 1,5 su bardağı unu da ekliyorum. 1 çay kaşığı tuzu ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Tuzu kullandığınız peynirin tuz oranına göre ayarlayın lütfen. Şöyle 3 dal taze yeşil soğan kullanacağım. Mümkün olduğunca ince şekilde kesiyorum. Bir tane patatesin kabuklarını da soyarak rendeliyorum. Rendelediğim patatesin suyunu sıkarak karışıma ilave ediyorum. Şöyle bir kase beyaz peynir ekliyorum. İstediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Eklediklerimle birlikte güzelce karıştırıyorum. Pişirmek için tavaya bir miktar sıvı yağ alıyorum. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar fırça ile yayabilirsiniz. Sonrasında hazırladığım karışımdan bir kepçe dökerek yayıyorum. Alt tarafı kızardıktan sonra çeviriyorum. Diğer tarafı da kızarıp piştikten sonra ocaktan alıyorum. Kalan hamuru da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Pişirme işlemini yüksek ateşte yapmayalım. Kısık ateşte, yani tamamen kısık değil de yani biraz daha pişecek kadar, yani sizi böyle zaman açısından uğraştırmayacak kadar kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz.
Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim.
Yakmadım, fazla kızardı.
Evet, çok güzel oldular. Bu arada malzemeleri arttırıp azaltabilirsiniz. Krep gibi değil, yani normal klasik bir krep gibi değil kesinlikle. İçinde patates var, soğan var. Müthiş bir şey gerçekten. Mutlaka deneyin ve denerseniz, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada içine çiğ olarak eklediğimiz patates çok güzel bir şekilde pişiyor. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. Tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.